Küçük Deniz Kızı ve İyilik Rüzgarı. Uzak denizlerin en derinlerinde, rengarenk mercanlar arasında yaşayan bir küçük deniz kızı vardı. Adı Melisa'ydı. Melisa, denizdeki tüm canlılara yardım etmeyi ve sevgiyle davranmayı prensip edinmiş bir deniz kızıydı. Bir gün, Melisa'nın önünde büyük bir fırtına çıktı. Fırtına sırasında, deniz yıldızları ve deniz atları yardıma ihtiyaç duyuyordu. Melisa hemen onlara yardım etmeye karar verdi. Deniz yıldızlarını ve deniz atlarını güvenli bir yere taşıdı ve onlara sakinlik ve güven verdi. Fırtına sona erdiğinde, deniz kızı Melisa'ya minnettarlıkla bakan deniz yıldızları ve deniz atları, onun iyilik dolu kalbini takdir ettiler. Melisa, onlara sadece yardım etmekle kalmamış, aynı zamanda onlara umut ve sevgi vermişti. Bir gün, denizin derinliklerindeki büyük bir balina sıkıştı. Melisa hemen ona yardım etmeye koştu. Diğer deniz canlıları da Melisa'ya destek olmak için bir araya geldi. Balina kurtarıldıktan sonra, deniz altında bir şölen düzenlendi. Tüm deniz canlıları, Melisa'yı kutlamak ve ona teşekkür etmek için bir araya geldi. Ve o günden sonra, Melisa ve diğer deniz canlıları birlikte, denizin dengesini korumak ve birbirlerine destek olmak için her zaman bir arada olacaklardı. İyilik ve sevgi, deniz altının en büyük gücüydü. Umuyorum ki bu hikaye çocukların iyi insan olmanın değerini ve yardımlaşmanın gücünü keşfetmelerine yardımcı olur.
İzlediğiniz için teşekkürler. Bu tarz içeriklerin devamı için lütfen kanalıma abone olun.